Onu attım, şu an meydandayım.
Söyledim de gönderiyorum.
Şimdi içeride var bu. Doğru.
Bu sizler için.
Abo, Vay, Allah razı olsun hepinize.
Çalışanlara yapacağız. Evet.
Nerelisiniz?
Kahramanmaraş.
Maraş. Ana maşallah. Neresinden?
Göksu.
Göksunlu mu?
Evet.
Göksunlar yapar ama Filiz.
Evet.
Bir tek başına. Ulan maşallah. Şeye de attın koydun. Marifeti görüyorsunuz değil mi? Anadolu kadın işte ya. Nerelisin abla? Neresinden?
Arpaçay.
Arpaçaylısın ha maşallah. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ne yaptınız?
Teşekkürler. Hazır servis edeceğiz, tereyağımızı gezdireceğiz, ikram edeceğiz.
Sen şimdi böyle direktif mi veriyorsun yoksa oradan abla?
Bizler şimdi
Yardımcı. Maşallah sen mi hallettin burayı?
4 beze çıkarttık başkanım. Normalde 2 bezeydi, 4 beze yaptık.
Maşallah.
Kavut kategorisinde 36 tadım yapacaklar. Hıngel ve kete kategorisinde ise 72 tadım yapacaklar. Bunca yemek içerisinde, bunca lezzet içerisinde bakalım sonuçlar nasıl çıkacak?
Kaç dakika var arkadaşlar?
Loy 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 loy.
Bizler bu işlere gerçekten de özünden önem veriyoruz. Çünkü milletin birlik ve beraberliğinden bahsedenlere diyoruz ki gelin Keçiören'imize bakın. Keçiören'imizde Türk'ün Kürt kardeşiyle, o Türk'ün kuzeye yaslanmış Laz kardeşiyle bir arada yaşayan bir kültürün dokusunu gelin de burada görün. Bu kültür Kafkas illerinden, bu kültür Doğu illerinden, İç Anadolu'dan ilmik ilmik bir arada dokunmuş üründür. Biz ne zaman millet olarak özümsediğimiz bu olayı ta ki Serhat illerinden Çanakkale'mize kadar, güney illerimizde Kilis'imize kadar, kuzeyimizde Sinop'umuza, Trabzon'umuza kadar bir arada olmanın, bir arada yaşamanın birlikteliğini ne zaman bu millet dara düşmüşse o sarı saçlı, mavi gözlü ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ümüzle sağladıysak biz de gelecek nesiller adına böyle kültürel etkinlikler sağlamayı devam edeceğiz. Şimdi tabii biz bunların heyecanını her daim yaşıyoruz, yaşatmaya da devam edeceğiz. Buradan laf atıyorlar sosyal medyadan bizlere. Neymiş efendim bu dar günde, böyle günlerde bu şenlik neymiş? Bu şenlik yok. Burada şenlik yok. Burada Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan Türk'ü, Kürd'ü, Laz'ı, Çerkez'i ve onlarca bu vatanı seven milletinin birlikteliğinin, ortak kültürünün, yemeğinin yarışması ve heyecanı var. Biz burada sesleniyoruz. Biz burada belediyenin bir kuruş kasasından harcamadan bizim iş adamlarımızın sponsorluğunda bu işe sevdalı insanların gönül vermişle biz bu işleri gerçekleştiriyoruz. Şu ana kadar belediyeye geldiğimiz günden şu günümüze kadar Allah'a şükür hiçbir şeyden geri kalmadık. 23 Nisan'ımızı da kutladık. 19 Mayıs'ımızı da kutladık. 30 Ağustos'umuzu da kutladık. 29 Ekim'imiz, Cumhuriyet Bayramımız buruk geçse de biz bunların hepsini halkımızla bir arada, birlik içerisinde bütün icraatlarıyla yaptık. Ve Allah'a şükürler olsun hesabımız, kitabımız ortada. Bir kuruş da para harcamadan yaptık. Demek ki insan sevdalarıyla bir araya oldun mu gönül birlikteliğinden güç ve kuvvet doğuyormuş. Birileri 1 milyar 755 milyon borçtan bıraksa da biz bir taraftan bu borcu eritiyoruz ve 3-5 ay kalmadan da biiznillahu teala tamamını bitireceğiz. Biz buradan sizlere söz veriyoruz hemşerilerim.
Geri durmayacağız. Biz her zaman birliktelikte ve herkesin belediye başkanı olma hevesiyle yolumuza devam edeceğiz. Bize oy veren vermeyen herkesin belediye başkanı olacağız. Herkese kapımızı açacağız, beraber yürüyeceğiz. Biz Keçiören'imize söz verdik çünkü.